Merhaba. Bu videoda sohbetler üzerinden alıcılarla iletişim kurallarına değineceğiz. Ozon'daki satın alım deneyiminizin güvenli ve kolay olmasına özen gösteriyoruz. Bu sebeple kalite kriterlerimize uygun olan alıcılar ve satıcılar sohbet üzerinden mesaj gönderebilirler. Bu, hizmet kalitesini üst seviyede tutmaya yardımcı olur ve her iki tarafı da kötü niyetli eylemlere karşı korur. Sohbetlere erişmek için kaliteli ürünler satın, siparişleri iptal etmeyin ve olumlu yorumlar edinin. Alıcılar, ürün kartında sipariş oluşturmadan önce satıcıyla iletişime geçebilirler. Sipariş oluşturduktan sonra satıcıya yazabilirler ve satıcıların mesajlarını yanıtlayabilirler. Satıcılar, alıcıların mesajlarını yanıtlayabilirler ve siparişin oluşturulmasının ardından mesajı ilk gönderen taraf olabilirler. Alıcı ve satıcı arasında pazar yerinde gerçekleşen sohbet birkaç önemli işlevi yerine getirmektedir. Ürün hakkındaki detayları netliğe kavuşturma, siparişle ilgili sorunlara ve itirazlara çözüm sağlama ve geri bildirimde bulunma ve destek sağlama. Alıcı, ürünün özellikleri, boyutları, rengi ve diğer parametreleri hakkında sorular sorabilir. Satıcı, ürün kartına yazılmamış olan ek bilgileri, fotoğraf, video, belgeler, alıcıya verebilir ya da kullanım talimatlarını gönderebilir. Eğer siparişle ilgili sorunlar varsa, örneğin ürün açıklamaya uymuyorsa, alıcı sohbet üzerinden hızlı bir şekilde satıcıyla iletişime geçebilir. Satıcı da aynı sohbet odasının içerisinde alıcıya ürün bedelinin bir kısmını göndermeyi teklif edebilir veya alıcıyla iade koşullarını konuşabilir. Sohbet üzerinden iletişim kurmak yanlış anlamaların önüne geçerek tartışmaların sayısını düşürür. Siparişi teslim aldıktan sonra alıcı ürünün nasıl kullanıldığına dair bilgi talep edebilir veya ayarlarda yardım başvurusunda bulunabilir. Satıcı, alıcıdan yorum yapmasını isteyebilir, ürün yelpazesindeki diğer ürünleri veya kişiye özel indirim teklifinde bulunabilir. Alıcının e-posta adresine sipariş oluşturduğu ve siparişi teslim aldığı ana kadar alışverişinin tüm aşamalarıyla ilgili bilgilendirme amaçlı push bildirimler ve mesajlar gönderiyoruz. Bu sebeple alıcıyı gümrük vergisi konusunda uyarmanız, pasaport bilgilerini sağlaması gerektiğini hatırlatmanız, alıcıdan teslimat yöntemini değiştirmesini talep etmeniz ve siparişi teslimat noktasından teslim almasını rica etmeniz gerekmez. Alıcıdan siparişi iptal etmesini istemeyin. Eğer alıcı satıcı istedi diye siparişi iptal ederse hata endeksiniz yükselecektir. Bu, satıcıdan kaynaklanan iptallerin işlenmesi nedeniyle cezaya ve sohbetin kalıcı olarak engellenmesine yol açabilir. Eğer siparişi zamanında gönderemezseniz, örneğin ürünün depoda bulunmaması veya fiyat değişikliği nedeniyle kişisel hesabınızda kendiniz siparişi iptal edin.
Siparişi iptal etmek için lojistik bölümüne gidin ve depolarımdan siparişler sekmesinde iptal etmek istediğiniz gönderiyi seçin. 3 noktaya tıklayın ve gönderiyi iptal et ögesini seçin. İptal nedenini belirtin ve gönderiyi iptal et düğmesine basın. Kişisel hesabınız üzerinden alıcılardan gelen mesajları görüntüleyebilir ve bunları yanıtlayabilirsiniz. Bunun için ekranın sağ üst köşesindeki mesaj simgesine tıklayın ve yanıtlamak istediğiniz sohbeti açın. Eğer alıcıya kendiniz yazmak istiyorsanız lojistik bölümüne gidin. Depolarımdan siparişler sekmesinde istediğiniz gönderiye tıklayın. Ardından alıcıya yaz düğmesine basın. Gönderim sırasında mesaj otomatik olarak alıcının diline çevrilecektir. Eğer alıcı, ürününüze yorum yaptıysa ürünler bölümündeki alıcı yorumları sekmesinde alıcıyla sohbet başlatabilirsiniz. Yorumun anonim olduğu durumlar hariçtir. Bunun için yorum sütunundaki 3 noktaya tıklayın ve sohbete yaz ögesini seçin veya yorumun kendisini açın ve sohbete yaz seçeneğine tıklayın. Alıcı ile iletişim kurarken nezaket ve saygı çerçevesinde resmi bir dil kullanmanızı öneririz. Ozon'da küfür içeren kelimeler kullanmak, alıcıların kişisel bilgilerini almak, üçüncü taraf kaynakların reklamını yapmak, alıcıları, rakiplerinizi veya pazar yerini küçük düşürmek ve ürün hakkında yanlış bilgilerde bulunmak yasaktır. Benzer eylemlerde bulunmak alıcılarla sohbet imkanınızın sonlandırılmasına veya hesabınızın engellenmesine yol açabilir. Ozon'da iletişim kuralları hakkında detaylı bilgilere Bilgi Bankası'ndan ulaşabilirsiniz. Ozon Global University bünyesinde hazırlanan yeni videolarda ve kurslarda görüşmek dileğiyle.